Gelmeyecek sandınız. <clears throat> Bir daha gelmeyecek sandınız değil mi? İşte sizlerle birlikte bugün katil kim oynuyoruz arkadaşlar. Evet, geri dönüyoruz. Sonunda artık gerçekten. Bayağıdır oynamıyorduk. Biraz özledim. Bu video uzun olacak arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Sonra izleyemedim demeyin arkadaşlar. Yani ödevleriniz oluyor ya, hani benim de ödevim var. Şimdi bu video uzun olacak. Sıkılırsınız diye baştan uyarayım. Ama bence izleyin derim ben, çünkü tekrardan geri döndük. Tamam, haritalarımızı seçelim. Ya fabrika ya fabrika güzel. Fabrika seçilmedi herhalde. Neyse, neyse. Sıkıntı değil. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Bu kız kesin katil bak. Beni kovalıyor. Hayır. Ya aga bu kız katil ya. Başka anlamı olamaz. Ben dedim. Bir dakika, ölmedim. Hayır. Hayır. Şerif. Çabuk çabuk çabuk. Arenaya geldim. O, ben ne dedim? Bak ben dedim aga ya. Ben dedim ya. Mal. Mal şimdi mi fark ediyor? Arkadaşlar geri dönüyoruz, geri bırakıyoruz. <laughs> Neyse neyse. Bir bakalım. Neredeler adamlar? Bak şu kız eşek bak. Hadi bakalım. Hadi hadi bakalım. Hadi. Aga ben bu kızın ölmesini istiyorum. Bu kız eşek herif. Doma domates, doma domates, doma domates. Ama iyi oynuyor ha nedense. Abi birisi bir şey yaptı. Kabul ettim. Nerede var lan, hadi bakayım. Oy aga çocuğun bayağı iyi şeyleri var. Ben de bunları atıyorum. E şundan atıyorum. Hmm. Ben de kabul ettim. Aa. Aa. Güzel, tamam. Tamam, alayım ben bunları. Baba bir. Tamam, bunları aldım.
Lan yani bence güzel ya, yakıştı. Arkadaşlar benim çocuğa verdiklerim daha kötüydü. Neden bunları verdi ki? Aa, Baba Piro. Bir dakika, bir dakika parkur yapmaya çalışıyorum. Bu arada harita da değişmiş. Yaz yaklaşıyor bu arada. Yaz bu arada efsane videolar gelecek yaz ayında. Yaz ayında var ya, bir günde iki video çekeceğim valla. Bir günde iki video yapacağım. Yani bir bazı yani bir sabah atacağım, bir de akşam atacağım videoları. Öyle. Belki canlı yayını bile açabilirim yani. Benim şu an tek tek istediğim yazın gelmesi arkadaşlar. Ya siz istemiyorsunuzdur şimdi abi. Yani ay söylemesi ayıptır da götümüz terleyecek. Ne demek iyi falan dersiniz ama şimdi arkadaşlar bizim sitede böyle yüzülebilir havuz var. Bazı bazı süs havuzları var. Ama yüzme havuzu var. Oraları yazın açılıyor. İstediğimiz saatte yazın gidebiliyoruz. Ve istediğimiz kadar diyecektim. İstediğimiz kadar kalabiliyoruz ama yani nedense istediğimiz kadar kalabiliyoruz. Mesela adam bildiğin geceye yaklaşmış. Neyse dur bir dakika. Aa! Doma domates, doma domates. Birisi buraya gelmiş. Burada kişi var mı? Yok. Yok. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Öldürdüm. Kaç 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 kaç. Doma domates, doma domates. Evet, ben buraya indim. Orada aşağı katta kesin saklanan kişiler vardır. Göremiyorum, bir dakika, oyun karanlık. Aga çok iyi lan. Lan katil yolunu kaybetti. Yardım. Heh. Oğlum tam çıkıyormuşum lan. Buraya gelen kişiyi öldürürüm. Bir şey diyeceğim. Şerif. Neyse boşver. Aga be. Ben şuraya giriyorum.
Evet, kapının arkasında saklanan kişiler yok yok. Baba Piro. Dans dans dans. Aşağı birisi inmiş. Yok, inmemiş. İnmiş. Ne oluyor? Doma domates, doma domates. Dur lan. O kızı yine bekliyorum. O kız gelsin gelsin. Gel lan. Gel. Ben kızı nasıl öldürmedim? Bu sefer abi bıçakla bekliyorum. Bir anda Şerif iniyormuş bu sefer aşağı. Bir dakika bekliyorum lan. Adamsa gelir gelir arkadaşlar. Gerçi kız da o, neyse. Neyse çık ya. Bir anda vurur Şerif beni, değil mi? Bismillah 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 bismillah. Ya ben çıkmamışım ki amına. Tank bir anda kaç. Allah kaç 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 kaç. Şey diyeceğim, Şerif buralardan geçmiş. Ama aa süre doldu. Olsun, en azından kişileri öldürdük, onu şey yapalım. Bak bu kişiyi öldürmüşüm. Domates domates. Galiba Şerif buna vurdu arkadaşlar, öyle öldü. Masumlar kazanır. İki masumu yok ettik. İyi güzel. Hiç en azından vurulmamaktan iyidir. Tamam, katilliğimi ben güzel bir şekilde çıkarttım. Domates domates. Dur bırak. Bir dakika bir dakika. Şöyle hoppala hoppala hoppala. Ya tam oturacaktım üstüne. Tamam, masumuz, sıkıntı değil aga. Ben saklanacağım bu sefer de. Çünkü masumlar ne yapar? Saklanır. Ana Arapçalı bir kız var. Kral çizdim nasıl? Ona katil taklidi yapayım mı? Ee, hey no.
Oraya gidi. Oraya gidene bir milyon dolar veriyormuş arkadaşlar bu kız. Ee, arkadaşlar bu arada bu kız katil bence. A F K. A F K'lar bazen katil oluyor. A F K'lar bazen katil. Aa, hareket etti, katil bu. Vur vur. Bak. Bak gördün mü? Şerif. Şerif! Niye gittin salak Şerif? Bye bye. Allah. Bu kız da katil olabilir bak, durumu var. Durumu var. Ben şuraya saklanıyorum. Ben şu arkaları bir yere saklanayım. Aga be. Lan. Lan sığamıyorum. Neyse şurada şuraya geçeyim de. Gözlükle izleyebiliyor muyum? O kadar da değil de tabii. Tamam tamam ben aşağı iniyorum. Bu kız katil olabilirdi. Aşağıda katil. Bu arada katil aşağıdaysa çıldırırım ha. Oo katil. Arkadaşlar katil şu üstten çıkan kızdı. Belli belli bayağı para var burada. Yok arkadaşlar bu kişi adamları öldürmüş belli. Katil dışarıdaymış. Aga var ya siz ne güler. Arkadaşlar. Hayır. Senin ananı, bacını, karını, kızını. Evet. Arkadaşlar başka bir server'a geçtim çünkü oradaki server çok trollcüydü. Çok sinirlendim. <laughs> Bir dakika. De. Aa bak oyunda kapatmışlar ele geçmeyi. Watcha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya aga şuradan çıkmak istiyorum. Ya çıkamıyor muyuz? Şuradan atlayamıyor muyuz? Galiba tur devam ediyor. Şu ana kadar girmiştik. Evet. İzleyelim. Evet, evet, evet. Evet, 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 evet. Aa, kızı kovalıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi. Ah, double class'ta. Kanka sıçtın sen. Nasıl? Ben öyle şanslı değilim. Bu oyun benim sevmiyor diyecektim. Kaç! <laughs> Sanki ben oynuyorum. Kaç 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 kaç. Aga kaç. Kaç kaç. Ne bekliyorsun salak herif? Ee, Oğlum bu katilmiş lan. <laughs> Katili mi destekledim az önce ben? Bu sefer de kendimi alıp oyun bozuldu bir dakika. Hareket edemiyorum. Meme döner oldum. Ben bekliyorum vallahi. Sodam da yanımda, bekliyorum ben. Hayat şaşırtır hep zaten. Bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Vallahi gibi. Yani masum masumdan burada da çok ya en güvenilir dışarısı bak. Ya katil koridorda falan olsa kaçamıyorsunuz. Bıçaklardan da kaçmak zaten zor. En iyisi dışarısı ama katil de dışarıdaysa o zaman boku yedik. Bak ben şu sarı kızdan biraz şüphelendim. Bir dakika, az önce silah mı çıkardı yoksa bıçak mı çıkardı? Elinde bir şey vardı onun. Bak ben bu sarılı kıza çok şüphelendim şu anda artık. Benim yanıma zıplamaya çalıştı ya. Ama bilmiyorum. Ben şunları toplayayım bari, ne yapayım. Ya katil gelsin öldürsün beni. Bu seriye devam edeceğim mi? Neyse. Neyse. Geri döndük. Tamam. Şu yumurtaları toplayalım. Hayatımda böyle... Hayır. Hayır hayır. Şu kız katil. Şu kız katil. Lan. Bu kız katil. Bu kız katil. Ya Şerif kim? Şerif kim? Şerif. Sen Nasıl? Nasıl? Son anda kaçtım. Nasıl? Nasıl? Sen Boyunda hile var ha. Boyunda hile kullananlar var. Bir dakika reportlayacağım. Ama boş boş yere bir reportlarsam herhalde Roblox beni bana kızar, beni reportlar herhalde. Neyse. Bu arada öyle bir şey oldu mu? Ben çünkü reportlamayı bu ay öğrendim. Öyle. Aa. Son olacak. Mahnurla. Mahnurla. Hadi ben gerizekalıyım da sen neden benim peşimden geliyorsun be mal? Nurla. Marnurla. Marnurla. Neyse.
Meme döner. Bir dakika, bir dakika. Aa. <laughs> Lan oğlum. Arkadaşlar ben videoyu durdurdum sandım. Ben malım. Neyse burada kalalım biz. Tın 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 tın. Ya oradan kılıcım gözüküyor. Aa! Katil şu- Ben burada saklandım aga. Biraz şöyle şey yapayım da. Zor zor. Ya yok ya, ben çıkacağım. İçim rahat etmedi. Gel. Arkadaşlar düşünsenize haritada katil olmadığını. Ne komik olur var ya. Arkadaşlar ben bir de şöyle bir şey duymuştum. Bilmiyorum Rob. Aşağıdaki kız katil. Aa! Ana. Değil. Abla özür dilerim. Ben kaçıyorum. Ya şu kız katil ya. Beni şu an üstte sanıyor gerizekalı. İnşallah bu yıl fark edecek. Ama aman bak demeyeyim de. Sonra öldürürse yani. Hmm. Eğer ama tiyatroya giderse ve yemekhaneye yemekhaneye aa tamam tamam başka oyuncular da var. Aga oyuncunun yanındaki kız katil, tamam, şu siyahlı çocuğun yanındaki kız katil ya da siyahlı çocuk katil. İkisinden birisi katil bu arada. Ben burada bekliyorum. Kıza da laf attığımız için özür dilerim bu arada. Yani sizden niye özür diliyorum ki ben? Kızdan özür dilemem lazım. Düşünsenize kız takipçiymiş. Hayır. Öneri. Abi, abi özür dilerim. Senin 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 baban dedeni.
Neyse. Aga be. Tamam ya, yeter yeter, bu kadar yeter. Bana gerginlik geldi artık, bu kadar yeter. Evet arkadaşlar, e, bu kadarlık yeter artık gerçekten. Murder Mystery bu kadarlık yeter. Videolar da artık devam edecek, Murder Mystery'la ilgili videolar. Onlar daha uzun olur. E, çünkü artık yeter yani. Oyuna zaten sinirliyim ben. Neyse. Bay bay. Bombardilo, krokodilo, bombar, bombar, bombardilo, kroko, kroko, krokodilo, bombara, bombara, bom, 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 bombara, bom, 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 bombara, bom, bom. Bu arada e, kendi şarkımı söyledim. Evet, tekrardan da e, aboneleri gösterelim. Of of. Şey diyeceğim. Nedense abone sayısı diyorum. Abone sayısı fazla fazla. Neyse. Evet, siz de bu kişiler gibi aboneleri, yani siz de abone olursanız böyle gözükebilirsiniz videolarda.